Emre 1240 yılında dünyaya gelmiştir. Hayatına dair günümüze ulaşan bilgiler oldukça kısıtlı olmakla beraber onun Orta Anadolu'da Sakarya Nehri çevresindeki bir mevkide olduğu söylenebilir. Yaşadığı dönem Anadolu Selçuklu Devleti'nin dağılmaya başladığı 13. yüzyılın sonları ve Anadolu Türk Beyliklerinin kurulmaya başladığı 14. yüzyılın ilk çeyreğini kapsamaktadır. Yunus Emre'nin hayatına dair ayrıntılar bilinmemekte, fakat yazmış olduğu eserleri onun kişiliğini ve takip ettiği yolu bizlere tanıtmaktadır. Kendisini peygambere nispetle ümmi olarak vasıflandırmaktan hoşnut olan Yunus Emre'nin belli bir düzeyde ilim tahsil ettiğini şiirlerinden anlamak mümkündür. Seyr-i sülûkuna Hacı Bektaş-ı Veli'de başlayıp Taptuk Emre'ye intisap ederek devam etmiştir. 40 yıla yakın kaldığı Taptuk Emre'nin tekkesine odun taşımakla görevli olan Yunus, Erenler Meydanı'na eğriliği yakıştırmadığı için hiçbir gün yamuk, düzgün olmayan bir odun getirmez. Bu onun hürmetinin ve sadakatinin bir göstergesidir. Yıllar yılı sabırla hizmetine devam eden Yunus'un yüreğinde olgunlaşan irfanla ve hikmetle yoğrulmuş hak sevdası, günü gelince inci mercan olarak dilinden dökülmeye başlar. Yunus Emre, kendine has uslubu ve tarzı ile eski Anadolu Türkçesinin gelişmesine büyük katkı sağlamıştır. Kullandığı ifadeler tasavvuf ve edebiyat sahasında özgün ve üstün bir söyleyişe sahiptir. O derdini oldukça öz, yalın fakat bir o kadar tesirli sözleri ve şiirleriyle anlatmıştır. Muasırı olan Mevlana Celaleddin Rumi ile karşılaştığı rivayet edilmekte, eserlerinde Mevlana'dan övgüyle bahsettiği görülmektedir. Nitekim Mevlana'nın eserlerinde de Yunus Emre'den bahsedilmektedir. Tasavvuf yolunda Ahmet Yesevi'den etkilendiği anlaşılan Yunus Emre'nin hak aşkıyla yazdığı şiirler, Anadolu'yu yeşerten muhabbet ve hikmet ormanının bir parçasıdır. Onun tüm varlığı kuşatan sevgisi Allah hesabınadır. Yaradılanı severim, yaradandan ötürü sözleri, onun dünyaya ve tüm aleme hangi gözle baktığını, şiirlerini hangi sevdayla yazdığını özetler gibidir. Hoştur bana senden gelen, ya hilatü yahut kefen, ya taze gül yahut diken, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Gelse celalinden cefa, yahut cemalinden vefa, ikisi de cana safa, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Her dem sohbeti cananda bulunmayı arzu edip Allah aşkıyla yanmış Yunus, bu dizeleriyle muhabbetullah'ın aynı zamanda rıza makamı olduğuna dikkat çeker. Yunus Emre, bir gurbette gibi yaşadığı 82 yıllık dünya hayatına 1320'de gözlerini yummuştur.
Kabrinin nerede olduğu tam olarak bilinmemektedir. Aşık öldü diye sela verirler. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez sözleriyle Yunus Emre, hak aşıklarının dilinde ve kalbinde taze bir nefes, bir yad-ı cemil olarak hayat bulmaya devam etmektedir.